Merhaba, bugün sizi Riot Games'in efsane yapımı Arcane dünyasına götürmek istiyorum. League of Legends evreninde geçen bu dizi bir oyun uyarlamasından çok daha fazlası, görsellik, müzik ve hikaye anlatımıyla tam bir başyapıt. Dizi, Piltover'ın zengin üst şehri ile Zaun'un yoksul yeraltı dünyası arasındaki çatışmayı ele alıyor. Ancak hikayenin kalbinde Vi ve Jinx adındaki iki kız kardeşin trajik ilişkisi yatıyor. Sevgi ve nefretle harmanlanan bu bağ, Jinx'in masum bir çocukken nasıl kaotik bir karaktere dönüştüğünü gözler önüne seriyor. Ayrıca dizide Silco gibi çok katmanlı kötü karakterler ve Viktor gibi trajik figürler var. Bu karakterler aracılığıyla dizi, güç, teknoloji ve sınıf eşitsizliği gibi derin temaları işliyor. Arcane hem oyun severler hem de yeni izleyiciler için bir görsel ve duygusal şölen. İzlemediyseniz kesinlikle kaçırmayın. Kesinlikle herkesin izleyebileceği bir yapım. League of Legends evrenini hiç bilmeyen biri bile bu karakterlere ve hikayeye bağlanabilir. Çünkü temelinde çok insani bir hikaye var. Sevgi, ihanet, sınıf mücadelesi ve kimlik arayışı.